Nasıl abi? Güzel değil mi? Tamam, başlayalım. Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle çok büyük bir kutu açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalda sürekli olarak sizlerin yorumlarından yola çıkarak videolar çekmeye çalışıyorum ve bugünkü konuğumuz da bir oyuncu koltuğu, hem de uygun fiyatlı. Şimdi uygun fiyatlı dediğimiz zaman oyuncu koltuklarına bir bakalım. Alışveriş sitelerinde, internet sitelerinde beş bin lira, altı bin lira. Bu fiyatlar gerçekten bir koltuk için çok fazla arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten hem uygun fiyatlı hem de sağlığınıza önem veren, size masaj yapan, çok sağlam çelik malzemeden üretilmiş bir iskeletli yapıya sahip oyuncu koltuğunu kutudan çıkaracağız. Anıl abi çok eğildin abi ya. Gel kutuyu açalım seninle birlikte. Gel abi. Bir şey söyleyeceğim. Ofiste bıçak yok abi. Gittim Pınar abladan ekmek bıçağı aldım. Ne diyorsun abi bıçağıma? Güzel mi?
Çok güzel hareketli.
Keşke sapı da yeşil olsaydı. Yeşil robot ya. Bu arada yüz bin abone olmuşuz dostlar. Valla teşekkür ederiz. Emekleriniz için bu videoya da bir like atarsanız artık çok mutlu olurum. Şimdi oyuncu koltuklarını seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü kolay bir kurulumu var genellikle. Allah, şunu da bir açalım. Şimdi kutuyu açtık. Direkt olarak bizi ayaklarımız karşıladı. Aslında burası taban kısmı oluyor. Alt taban kısmı. Metal kaplamalı krom malzemeden yapılmış. Bunları bir kenara... Allah, kendimi vuruyordum. Görmüş olduğunuz gibi EXVEGA hocam. Yani bir oyuncu koltuğunu en basit şekilde nasıl kurarsınız diye, hatta şöyle kameraya göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çok detaylı bir şekilde anlatmışlar. Tek başınıza kurabiliyorsunuz bu arada. Ayrıca bu koltuğun aynısını kendi evimde kullanıyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla anlatabilirim arkadaşlar. Doğrusunu, yanlışını, eksiğini, gediğini, her şeyini anlatacağım. Şimdi burada tam doksan bir santimetrelik bir sırt dayama bölgesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sırt dayama bölgesi özel işçilikle yapılıyor ve poliüretan bir süngere sahip. Ayrıca hiçbir şekilde sizleri terletmiyor. Yani yazında kullandığım için bu koltuğu terletmiyor. Ayrıca görmüş olduğunuz gibi EXVEGA yazımız burada bizi karşılıyor. Andromeda modeli olduğu için burada Andromeda logosunu görebiliyoruz. Ama siz ne yapabilirsiniz? Bu koltuğa kendi logonuzu yaptırabilirsiniz. İsterseniz buradaki logoların, yazıların hepsini internet sitesi üzerinden kaldırabilirsiniz. Gerekli olan linkler açıklama kısmında. Ayrıca bu koltuğa hoparlör ekleyebiliyorsunuz. Farklı ısıtma seçenekleri mevcut. Boyun masajı gibi farklı opsiyonları da, yükseltmeleri de internet sitesi üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten oraya geleceğim. Çok farklı olaylar var. Şimdi burada da alt oturma kısmını görüyorsunuz. Ya böyle kadife bir yapıda geliyor gibi. Dokunma hissiyatı falan gerçekten çok güzel. Ayrıca iskeletin çelik malzemeden yapılmış olması da burada ekstra bir sağlamlık katıyor arkadaşlar. Ben yaklaşık doksan kilo civarında bir kilom var. Yani yüz yirmi yüz otuz kilo hiçbir şekilde koltuğa fazla büyük bindirmiyor. Çok sağlam. Gerçekten çok sağlam. Şimdi yavaş yavaş bunları kutudan çıkarmaya devam edelim. Anıl abi gel abi. Kutunun böyle en son içinden bir tane daha kutu çıkıyor. Bunu açınca neler çıkıyor? Tabi burada boyun yastıklarımız var. Bel yastıklarımız var. Her yöne hareket eden kolçaklarımız bunların içinden çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi yastıklar da oldukça yumuşak. Ben evde bunu kullanıyorum böyle. Lastikli bir yapıda geliyor. Tak çıkar mantığıyla çalışıyor. Ve masaj kısmı. Arkadaşlar bunu göstereceğim az sonra. Belinize masaj yapıyor. İçerisinde pil var. Pille çalışıyor. Bilginiz olsun. Ve alt kısımda da Anıl abi yaklaş. Burada amortisörümüzü görebiliyoruz. Alt mekanizma kısmımız bulunmakta. Kolçaklar, tekerlekler vesaire derken ben ne yapıyorum? Hepsini hızlıca böyle kutudan çıkarıyorum. Masaya diziyorum. Daha sonrasında kuruluma geçiyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün parçaları kutudan çıkarttık. Biraz da terledik hocam. Valla e, burası biraz sıcak. Işıklar da yüzümüze vuruyor. Şimdi Andromeda modelini almaya karar verdiğiniz zaman kutudan bunlar sizleri karşılıyor. Ayrıca burada alyanlarımız var. Yani hiçbir şekilde ekstra bir malzeme almıyorsunuz ve direkt olarak tek bir kişi bu koltuğu kurabilir arkadaşlar. Şimdi Anılcığım, bu koltuğu seninle birlikte kuralım. Ne diyorsun? Olur. Seni biraz zayıflatmamız gerekiyor abi. Evlendikten sonra biraz kilo aldım. <laughs> Tamam arkadaşlar, buradaki koltuğu ben hızlıca Anıl abiyle birlikte kuracağım. Daha sonrasında bizim oyuncu odamıza geçeceğiz ve koltuğu böyle derinlemesine sizlere anlatacağım. Vay Anıl abime bak, koltuğu kurmuş, oyuncu odasına getirmiş. Valla güzel yapmışsınız abi, elinize sağlık. Şu an koltuğu kurduk arkadaşlar. Az önce koltuğun kurulum aşamalarını baştan sona doğru izlediniz. Şimdi aklınıza takılan bir soru varsa tabii ki de bunu yorumlar kısmına yazarak sorularınıza aslında yanıt bulabilirsiniz. Yorumlarınıza tabii ki de bakıyorum. Zaten dediğim gibi yorumlarınızdan yola çıkarak videolar çekebiliyorum. Şimdi bu koltuğun gelelim en büyük özelliğine. Arkadaşlar iki adet fonksiyonumuz bulunuyor. Alt mekanizmayı zaten gördünüz. Koltuk yüz kırk derece geriye kadar yatıyor. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Sol alt tarafta bir adet çekme kolumuz var. Bunu yukarıya doğru çektikten sonra görmüş olduğunuz gibi koltuk bu şekilde yatıyor arkadaşlar. Diyelim ki işten eve geldiniz, çok yorgunsunuz. Bilgisayarın başında bu şekilde biraz istirahat ettikten sonra tekrardan bu şekilde dik konuma getirebilirsiniz. Peki Samet, ben koltuğu yatıracağım ama koltuğun bu şekilde kalmasını istiyorum derseniz buradaki koltuğa aşağıya doğru ittirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi arkamda bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Tekrardan yukarı doğru çektikten sonra görmüş olduğunuz gibi dik bir şekilde koltuğu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki arkadaki masaj nasıl çalışıyor derseniz yastığın hemen altında küçük bir pin bulunmakta. Bunu yukarıya doğru çektikten sonra ben şu anda masajı çalıştırdım. Gerçekten rahatlatıyor. Hatta bunu böyle birazcık yukarı doğru almanızı tavsiye ediyorum. O belin tam ortasına gelsin. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kendimden geçiyorum abi ya.
Uyudun mu?
Abi çok iyi ya. Koltuğun biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Malzeme yapısı nasıl, bu kolçaklar neye yarıyor, neye hizmet ediyor. Sonrasında ofisteki arkadaşlarımı koltuğa davet edeceğim. Bakalım onların deneyimleri nasıl olacak. Tabii ilk olarak tasarıma bakmamız gerekiyor. Burada şık ve sade bir yapıyı görebiliyoruz arkadaşlar. Koltuğun özellikle dokunma hissiyatı bence çok iyi arkadaşlar. Burada poliüretan bir sünger var, özel işçilik var. Yani dokunduğunuz kısımlar kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. Şimdi burada kolçaklarımız var.
Kolçakları yukarı doğru çekmek için hemen bir alt kısımda düğmemiz bulunmakta. Buna basılı tuttuktan sonra görmüş olduğunuz gibi yukarı çıkıyor. Ve en önemli kısım da benim için kolçakların oynamaması. Yani bu kolçaklar çok fazla böyle sarsılıyorsa bilin ki sıkıntı var demektir. Ama bu kolçaklarda yok. İleri geri gidebiliyor görmüş olduğunuz gibi. Yani genel olarak kolçakların malzeme kalitesi oldukça iyi arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman buradaki koltuğun iki yıl garantisi bulunmakta. İskelet malzemesi çelik olduğundan dolayı sizleri yıllar boyunca götürecektir diye düşünüyorum. İnternet sitesi üzerinden özelleştirme imkanı mevcut. Hoparlör, koltuk ısıtma, boyun masajı, isim yazdırma, kendi logonuz vesaire koltuğun üzerindeki tüm yazıları da kaldırma işlemi de mevcut arkadaşlar. Titreşimli minder sayesinde uzun saatler boyunca küçük terapiler yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu minder masaj yaptığı süre boyunca kan dolaşımınızı rahatlatabiliyor ve çok keyifli dakikalar geçirebiliyorsunuz. Ve tam sessiz silikon yük tekerlerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Bazı oyuncu koltuklarında, bazı koltuklarda tekerlekler yerde iz bırakabiliyor. Özellikle su gelirse eğer ki zemine biraz daha böyle siyah o talaş parçacıklarını yerde görürsünüz, iz yapar. Ama bu koltuğun kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Çok hızlı bir şekilde ileri geri sağa sola hareket edebiliyorsunuz. Sessiz bir şekilde çalışıyor ve sizi güzel bir şekilde taşıyabiliyor. Bu arada sağ alttaki koldan bahsetmedim arkadaşlar. Hafif kendinizi yukarı aldıktan sonra buna basarsanız eğer ki görmüş olduğunuz gibi koltuk yükseliyor. Ama ben bunu hep böyle en altta kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi sözü daha fazla uzatmayalım. Bakalım ofisteki arkadaşlarım bu koltuk hakkında neler düşünüyor. Bakalım onların fikirleri nasıl. Osman hoş geldin. E, şu anda bir oyuncu koltuğunda oturuyorsun.
Hoş bulduk. Evet ve masaj yapan bir koltuk. Şu an belime masaj yapıyor.
Seni rahatlatıyor mu peki?
Şu an böyle ilk oturduğum için henüz bir etkisi olduğunu söyleyemem. Şöyle kollarını biraz yükselteyim. Ama sanki uzun sürede etki eder mi? Bilmiyorum.
Peki kolçaklar hakkında, boyun desteği hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi boyun desteğine kadar uzanamadım. <laughs> Geri yaslanınca koltuk geri gidiyor. Ama onu kilitleyebiliyoruz aşağıdan tabii.
Onu sol alttan kapatabiliyorsun.
Ama şey şu çok iyiymiş. Kolçakların yumuşak olması bence çok iyi abi. Çünkü bütün gün temas ettiği yer burası aslında vücudunun.
Evet.
Hani diğer yerlere sonuç olarak kıyafet var arada. Buralar hep çok kötü oluyor çoğu oyuncu koltuğunda. Bence kumaş olması gayet iyi olmuş.
Kaç kilosun bu arada?
Ben yüz yirmi kiloyum.
Yani arkadaşlar yüz yirmi kiloyu şu anda destekliyor.
Ha, enteresan bir titreme geliyor. Aa, çok iyi.
Beğendin mi abi?
Beğendim. Tam bel çukuruna geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Gayet iyi.
Peki daha önce böyle bir masaj yapan koltuğa oturdun mu?
Hayır, oturmadı.
Ne düşünüyorsun? Bel desteği olsun, o kolçaklar olsun.
Bence iyi. Bel çukuruna iyi oturuyor.
Mesela oyun oynuyormuş gibi düşün kendini abi.
Evet.
Oyuncu koltuğundasın.
Bakıyorum. Uzun süre vakit geçirebilirim herhalde.
Rahat mı abi?
Rahat, çok rahat.
Çok iyi ama benim şunu çıkartmam lazım.
Niye?
Çünkü benim boyum kısa olduğu için tam boynuma <laughs> denk gelmiyor.
Tamam, onu çıkaralım. Direkt zaten lastikle onu çıkarabiliyorsun.
Aynen. Çok hızlı.
Tamam, şimdi senden koltuk hakkında yorumlarını rica edeceğim.
Tamam. Şöyle, bu bizim ofise daha bu ilk koltuklar geldiği zaman ben direkt dedim ki, böyle ilk birkaç tane gelmişti yanlış hatırlamıyorsam denemek için. Dedim ki herkese onu ben alabilir miyim lütfen, ben masaj çok <laughs> seviyorum diye.
Şu an masaj açık mı, çalışıyor mu?
Açık. İnanılmaz bir şey ya. Yani.
Masaj kan dolaşımını hızlandırıyor ve seni rahatlatıyor.
Evet. Benim en sevdiğim özelliği bu. Bir de deri koltukla kıyaslandığında deri Çok sıcak oluyor. Özellikle yazın hiç çekilmiyor. Ben böyle kumaş şeyleri daha çok seviyorum. Koltukları daha çok seviyorum. Bence hem hissiyatı daha güzel hem de dediğim gibi böyle yapışmıyorsun. Yani yazın özellikle yapışıyorsun <laughs> böyle koltuğa, onu hiç sevmiyorum.
Evet ya, aynen. Bu arada koltuğun arkasını göstermemiştik. Anıl abi bana burada yalvardı koltuğun arkasını göster diye. Koltuğun arkasını da gösterdik. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ofisteki arkadaşlarım da düşüncelerini sizlere aktarmış olduk. Eğer bir oyuncu koltuğu almak istiyorsanız, uzun saatler boyunca bilgisayar başında vakit geçiriyorsanız bu koltuk bence tam size göre diyebilirim. Yine yorumlarınız, sorularınız aşağıda beni bekliyor olacak. Ben de sizlere yanıt vereceğim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşürüz.